Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Yatırımımıza devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar hiç daha önce video izlenmeyen arkadaşlar için şimdi dört adımlı bir e, ben adım uyguluyorum, onu söyleyeyim. T R Investing nokta com'u kullanıyorum bir. E, M T dört kullanıyorum ikincisi, burada açık halde duruyor. E, Binary Book'ta e, yatırım yapıyoruz ve orada da yatırımcı seçimlerini baz almaya çalışıyoruz. Bakın burada yatırımcı seçiminde şu an alım yüz altmışlık bir kesim alım öngörüyor. Bakiyemiz on bir bin beş yüz kırk sekiz. Şimdi bu adımları yavaş yavaş görmeye başlayalım. Arkadaşlar bakalım M T dörtte de çıkış gözüküyor. Alım, yatırımcılar da alımda. Biz de beş dolarla yukarı yönlü, e, alım tercih ediyoruz. Pozisyonumuz onaylandı şu an. Buradaki renklerden size biraz bahsetmek istiyorum. Bu yeşil renk kazandığını gösterir. Burada da şu o anki kazancınızı görebilirsiniz. üç buçuk dolar. Bakın burada nasıl yeşil çubuğun yukarı doğru hamle yaptığını görebiliyorsunuz. Yani bunun artık buradan geri dönüşü tabii belli olmaz ama biraz zor gözükmekte. Yukarı doğru dikti kendini çünkü. otuz saniyemiz var. M T dörtten de bu çıkışı görebiliyorsunuz. Yani rastlantı değil. Buradan bu çıkışı görebilirsiniz. Bir dakikada. beş dakikasını da şöyle açıp bakabilirsiniz. Artık buradan geri dönüş yapabilir mi? Tabii bu, e, sonuçta direnç seviyesine dokunmuş bir halde gözüküyor. E, on iki on bir saniye diye geçiyor. Şu an beş dolarımıza bir üç buçuk dolara yakın bir para kazanmış olacağız son anda, eğer bir değişiklik olmazsa. sıfır dedi ve üç buçuk doları kazandık. Kırmızı bir aşağı doğru bir düşüş şu an için başlatmış olabilir ama tekrardan yukarı doğru yükleniyor. Kazandığı yazısını gördük. üç buçuk dolara aldık. Buradan bakalım. Habire yukarı doğru şu an için zıplamalar yaşıyor. beş dolarla bir adım daha atalım. Yine yeşille bir açılış yaptı arkadaşlar. Şu an pozisyonumuzun tamamlanmasını bekliyoruz. Son kırk saniye var. Yeşil pozisyon şu an şuradaki yeşili görüyoruz. Yukarı doğru çıkıyor. Şu an eşit ve şu an aşağı düştü. Kırmızı pozisyonda kaybettiğini gösteriyor ama hemen e, panik olmayalım arkadaşlar. on saniye, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Bir an evvel kapanması iyi olur. dört puanlık bir fark var. beş puana çıktı. sıfır. Evet, ikinci. Ama son anda da bir dönmüş de olabilir. Son anda bazen böyle şeyler olabiliyor.
Kaybedildi. Son saniyede döndü. İkinci adım yirmi dolarla atıyoruz. Aynı yöne doğru arkadaşlar. Yatırımcıların seçim e, yaptığı yere doğru yapıyoruz. Bir kırmızı bir geliş var. Çıkış da var. Artık bakacağız. Acaba bir iniş mi söz konusu olacak buradan? Burası beş dakika. bir dakikaya bakalım. M bir bir dakika. Henüz moving average'ın üstünde. İki moving average'ın da üstünde. Şimdi sıkıntı olmaması gerek. Son yirmi saniye kala şu an kazanç yönünden doğru duruyor. Son on saniye. dokuz, sekiz. Şimdi ikinci adımda kazanmak üzere. Bu adımları e-kitapta zaten gösteriyorum arkadaşlar. bir, sıfır diye. otuz dört dolar kazandık. Tabi otuz dört dolar değil yani. yirmi dolar buradan, beş dolar önceden koyduk. dokuz dolar kazanmış olduk. Değerli arkadaşlar. Hesabımız on bir bin beş yüz altmış dolara doğru çıktı. Bu moving average'ı eğer kıracaksak aşağı doğru e, kırabilir. Ancak oradan sonra dönüşün, dönüşünden emin olabiliriz. Eğer buradan gelip de şunu kırıp moving average'ı artık ortalamaya başladıysa yeşil boydan boya arkadaşlar bir adım daha gidelim. beş dolar uyguladık. İlk adımımız beş dolar. Bunu koyduk. Yatırımcı seçimiyle e, paralel gitmeye gayret ediyoruz. Bakın yüzde altmışlık bir dilim burada var. Sonra e, eğer bu gelmezse ikinci adımı, üçüncü ve dördüncü adımı koyuyoruz. Değerli arkadaşlar. Geri e, saniyelere bakın, şu an altı puanla bir e, kazanç durumundaydı. Şu an gri. Gri renk arkadaşlar bağlı demektir. Yani aynı parayı size iade eder. Saniyeleri tabi gözü önüne getiriyoruz. yirmiyi ayarlayalım çünkü bu kaybedebilir. altı, beş ama yine geliyordu. Az daha geliyordu. Gelmedi. sıfır. İkinci adımı koydum.
Az evvel yaptığımız gibi. Umarım ikinci adımda kazanacaktır ama ikinci adımda da kazanmazsa hemen endişeye kapılmamak lazım. Çünkü burada e, teknikli ve adımlı gitmeye çalışıyoruz. Bunun bir üçüncü adımı, bir dördüncü adımı var. Genelde dört adımda alıyor. Çok nadir bazen artı bir adım ben atıyorum. Yönü doğru tercih ettiyseniz korkulacak da bir şey kalmıyor ama sık sık da buralardan kontrol etmekte fayda var. Bakın moving average'e şu an yaklaşmış. Bu birde, beşte. Henüz uzağında ama buradan dirençten artık aşağı doğru tekrar sallanmak isteyebilir bu. Onu görebiliriz az sonra. Bunu e, almak ve sonra beklemek lazım. Neyse çıktı şurada. Biraz çıktı. Umarım bu on saniyede bunu götürebiliriz. Düşmeden burası kırmızıya dönmeden ve sonra oradan artık bir düşüş beklerken yeşil yine patladı. Yeşil yukarı doğru patladı. Buradan görebiliyorsunuz. Uzadı ve bunu da almış olduk. Alt e, kazandı. on bir bin beş yüz altmış dokuz dolar oldu. Evet arkadaşlar. sekiz dakika olmuş. Bir de bitmiş pozisyonlardan e, durumu görelim. Bitmiş pozisyonlar. Şuradan beri bakabiliriz hatta. on beşi beş dolar kaybetmiş. İkinci adım kazanmış. beş kaybetmiş. İkinci adım kazanmış. beş kazan, yok, bağlı gelmiş. beş kazanmış. beş kaybetmiş. İkinci adım kazanmış. beş kaybetmiş. İkinci adım kazanmış. Ve e, bakiyemiz on bir bin beş yüz altmış dokuz dolar olmuş arkadaşlar ve bugün ayın on beş olduğunu tekrar söyleyelim. Arkadaşlar aşağıda bu e-kitabı anlattığım e, bir e, videolu bir e, tanıtım sayfasında orada e-kitabı da indirebilirsiniz. Bakabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde onu e, indirebiliyorsunuz. E, bu firmanın da e, orada görebilirsiniz. Dileyen gidip bir bakabilir oradan da arkadaşlar. Bakalım dokuz dakika oldu. Yine sıkmamak adına burada bırakmak istiyorum. on bir bin beş yüz altmış dokuz dolarda. Herkese iyi akşamlar dilerim.